Herkese merhaba arkadaşlar. Oyuna giremiyorum. Girebilirsem size sizinle yani video çekeceğim. Yine burada başladım. Çünkü oyuna sabahtan beri giremiyorum. Şimdi girersem kesinlikle şans. Gerçekten inanamıyorum. Burada ben bu kombinin çantasını çıkardım ve bu dansı da aldım. Haberiniz olsun. Şu an ne birkaç paket alacağım arkadaşlar. Sonra sizinle bir şeyler yaparız işte. Para biriktiririz. Sonra falan filan işte. Arkadaşlar ilk olarak bu paketi alacağım. otuz beş bin para, otuz beş elmas ve aynı şekilde bunu veriyor. dört lira. Sonra da bir de bunu alacağım. Bayağıdır almadığım, almadığımı fark ettim ve bunu alacağım. Saçına bayıldım. Bu yüzden saçını yani almayı bekliyordum. Bayağıdır paraya iki falan ay oldu bir ya da. Yüzü güzel değil. Bu da idare eder böyle. Bu da güzel yani. Bu zaten bende vardı. İkisini alıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar aldık. İkisini de aldık ama bu gelme geldi. Ama yine de hala gözüküyor. Bakın şöyle. Çok güzel, çok mutluyum. Saçın rengi neden bu renk oldu şu an? Hileliden kalma arkadaşlar. Neyse. Şimdi ben bir oyuna çık gir yapacağım. Diğer paket de gelsin istiyorum. Hem elmas hem para hem de o simge gelecek yani. Şöyle böyle yapan şey. O zaman oyundan çıkıp giriyorum. Evet, oyundan çıktım ve geldim. Artık bu sayfada gösterecek bir şeyim yok. Çünkü yani bu sayfada her şeyi neredeyse bildiğim her şeyi gösterdim. Şu bu arada çitler falan da var. Gel, onlar da gelebilir yani. Hemen girdik. Ve elmasım ve param gelmiş. Şimdi bir şu şeye bakacağım. Burada değil mi? Evet. Bu ne güzel dünya. Her şey var burada. Neyse ben bir kafeye gideceğim. Şu saçın güzelliğine bakın. Bunu daha çok kombinler yapacağız. Oo. Kıyafetler de geldi ama ben kıyafetleri şahsen çok sevmedim yani. Saç için almış olabilirim. Bunu boyayacağım. Ve boyadım. Çok güzel oldu. Çok seviyorum zaten dediğim gibi. Saçları böyle. Bence bunu kaydetmeyeyim. Bunun için farklı bir kombin yapmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Hmm. Bence bu üst yakıştı. Etek de gayet güzel. Ben uzun gözüküyorum fazla sanki. Benim normalde kombinim neydi? Ay. Arkadaşlar bir dakika. Evet. Kapıya bakıp geldim. Şimdi hangi üstü kullandığımı hatırlamıyorum. Bu yüzden üstü arayacağım. Böyle bakınacağım hangi üstte. Arkadaşlar veya ben bir kombine çıkıp hangi üst olduğuna bakayım. Sanki buydu. Bir bakıp geliyorum. Böyle. Bence güzel oldu ama fazla uzun gözüküyorum. Saç fazla uzun gösteriyor. Bakayım online olan Serra falan varsa ona gösterebilirim. Bugün konuşacaktık ama konuşamadık. Oyunda değil. Şimdi buna farklı kombinler yapacağım. Şu kombini bence buna bir yapalım. Uygun. Böyle güzel. Şu çantayı çıkaralım. Ayakkabıyı bence değiştireceğim. Ay ne kadar çirkin. Ben şimdi bunu ayakkabı olarak, kendi ayakkabısı güzeldi ama böyle kalsın, tamam. Şimdi kombinim bu arkadaşlar. Yok arkadaşlar ya, bu saç güzel ama bilemiyorum şu an. Kombinde beğendim, başka bir parça üst güzel işte dediğim gibi, altta idare eder. Ay arkadaşlar ya, balon kesildi. Giremiyorum. Arkadaşlar ben girip geleceğim. Evet giriyorum. Arkadaşlar daha demin şarjı birdi. Hala bir. Yani kapanırsa çok fena olur. Kapanmadan hızlıca video çekmek istiyorum. Neyse böyle iyi kombin. Böyle kalsın şimdilik. Şimdi ilk olarak şu şeyi ziyaret etmek istiyorum. Şurada bir şey gördüm. Yusuf Gerle. Ona bakacağım. Çok şaşırmış ve ağlıyordu. Bunun rengi bu kadar açık mı ya? Rengi mi korkudan böyle olmuş yoksa böyle miydi? Neyse. Sanırım bir bir ha hayır bu olamaz. Bir hayal hayal hayalet. Neyse ben bile okuyamadım yani. Şu okula bir girelim. Okulda bir şey değişmemiştir bence ya. Çünkü şeyde değişmediyse burada neden değiştirsin? Hatırlamıyorum hangi güncellemede değişmediyse. Bir güncel... Oha! Arkadaşlar.
Ya çok güzel. Bunu biliyorum. Bir yıl önce de böyleydi. Ya kardeşim bunu neden aldınız? Oo, çok güzel. İnanamıyorum. Çok beğendim okulu. Şu hayaletler çıkıyor. Şöyle ben de ondan giyeceğim bir dakika. Şapka şarjı kaç? Bugün videom o kadar uzun olmayacak. Çünkü her videom o kadar uzun oluyor ki. Şöyle giyinelim. Okul çok güzel olmuş. Çok beğendim. Ya bir daha oyun beni atarsa yani. Bir de sadece şey yapmayayım ya. Farklı bir konu yapmak istiyorum. Bence bu üst kombi ay şey saça çok yakışıyor. Böyle bir şey olup yapacağım ya. Kuromi'nin ayakkabısını istiyorum. Evet, böyle. Pelerini çıkaralım. Bir de bunu çıkaracağız. Bu şekilde hayaleti de istemiyorum. Bu güncellemede kalsın hayalet. Sonra zaten hayaleti şey yaparız. Başka kullanmadığım bir kombin. Bu kombin artık kullanmıyorum. Bu da olabilir. Neyse. Bir sonraki de olur. Şu anlık böyle olsun. Burada para, elma, ay para geldi ya. Şey yapalım diyorum. Şu paketi bir alalım alabiliyorsak. Alabiliyoruz. Alalım. Bir daha böyle şeyler için para biriktirmeyeceğim için alıyorum. Bir daha yeni gelen kostümler için biriktiririm. Şimdi birazdan para biriktireceğiz yine yani. Bütün neredeyse paketleri tamamladığımı düşünüyorum. Paketleri tamamladım herhalde. Evet. O şeyler için. Şimdi olanları göstereyim sizlere.
Ee, bu, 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 bu. Bir de bu. Bu da. Bu kadar herhalde. Ay çok tipsiz oldum. Kombini kaydettik Allah'tan. Tamam, şimdi para biriktireceğiz tabii ki de. Çünkü param azaldı bayağı bir. Zaten günlük şeyleri alıyorum ya, oradan bayağı bir para kazanıyorum zaten. Şu şeylere. altı yüz, altı yüz, altı yüz, altı yüz. Şu an üç bin liram var. Ne oluyor? Neyse. Bu da o kadar güzel değil. Eskisine bir bu, bu atmışlar. Ne oldu? Gözümün önünde yapmasaydınız bana ne be. İşte bal kabağıyla ezerim. Aa, hayalet aldım. Fark etmeden hayalet aldım. Bu benim kombinimin aynısı. Sadece ayakkabıları farklı. Diğerinden neredeyse tabi. Bu da güzel değil zaten. Dediğim gibi diğerine bir şey yapmışlar. Saçın güzelliği ya. Ama benim şimdi böyle bir şeyimde mesela başka bir kombin alayım. Mesela bunun üstüyle çok yakışacak bir saç. Evet, çok yakıştı bence. Sonra başka bakalım bakalım bakalım. Şu yok, bu değil. Bunların ikisi bende var zaten. Başka yok. Ya bulamadım, neyse. Burada olmayan şeylerle daha çok yakışır. Ama yine de bence güzel oldu. Ben bu saçı zaten çok seviyordum dediğim gibi. İyi bir alışverişti. on bir dakika olmuş. Kısa bir video çekmiş olayım diyeceğim de ama böyle de sıkıcı bir video oldu bence. Hmm, bir şeyler yapalım. Video konusu düşünmedim, inanamıyorum. Ha, bu arada evimi göstermedim. Evimin dışı böyle göstermiştim galiba. İçini gösterdim mi? Göstermedim. Şu şekilde şundan aldım. Bu dansla beraber aldım. on lira indirime girmiş. yirmi liraydı. on, ilk geldiğinde ondu, sonra yirmi oldu. Ben de on olmuş diye aldım böyle. Burasını böyle yaptım. Bu odayı bir tek yaptım. Zaten bu odada Cadılar Bayramı için bir korku odasıydı. Bu, böyle yaptım işte. Evim böyle oldu.
Size en sevdiğim dansları göstereyim mi? Oturmalardan bu oturmayı çok seviyorum. Çok güzel. Dışarıda deli gibi bağırıyorlar. Neyse, bu çok yani güzel bana kalırsa. Yatma güzel. Sonra bu güzel. Şu baş dönmesi güzel. Çünkü böyle bazen şey yapıyoruz ya, mesela giderken kafanı çarpıyorsun ve böyle güzel olabiliyor. Bunu keşke almasaydım, pişmanım. Bu idare eder. Bu güzel, ben bunu seviyorum. Bu da güzel. En çok danslardan seviyorum tabii ki de. Bunu çok sevmiyorum. Bunu seviyorum aslında. Bunu daha çok seviyorum tabii ki de. Bunu da çok seviyorum. Bunu da çok seviyorum. Bunu da o kadar değil ama bunu daha çok seviyorum ya. Hepsinden daha çok değil. Şundan daha çok seviyorum. Olabilir. Çünkü havalı duruyor bence bu. Yoksa sevdiğim bir dans değil. Oh. Bu kadar da. Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı bir şey. Param zaten bu kadar da gidip ben em, otuz beş lira harcadım. otuz beş elm ay otuz beş elmas gelecek diye gidip otuz beş elmas harcadım. Ya böyle biri olamaz. O sandalyeyle o dansı aldım. Dans on elmastı. Diğeri de yirmi beş elmastı. Etti otuz beş elmas. Bende var bunlar. Bu da bende var. Ne? Bakacağım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yok mu? Var. O emzi yok. Bunun da kızı var. Bunu alabilir miyim? Bir dakika. Bakın şimdi. Bunların güzelliğini göstereceğim. Zaten indirimdeler. Bu kı-, bu ikisi kırk lira. Orada ikisi de kırk liraydı. Bunu da elliye aldım. Yok, ben altmışa almıştım. Görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.